Merhaba arkadaşlar, bugün YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu belki de çekeceğim en anlamlı video olacak. Çünkü burada ürün tanıtmak yerine bir fikirlerimizi izah edeceğim. Bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Genelde hiçbir fikir beyan etmem çünkü burada biz Lego tanıtımı yapıyoruz, oyuncak tanıtımı yapıyoruz ve sizleri eğlendirmeye çalışıyoruz. Ama bazen de sessiz kalmanın çok anlamsız olduğu zamanlar yaşıyoruz dünyamızda. Hiç çirkin olaylar oluyor. Bunları için fikrimizi beyan etmeden de duramıyoruz. Çünkü biz sosyal bir insanız. Bir şeyleri empoze etmeye çalışıyoruz. Mesela bu YouTube'a başlamamın nedeni Lego oyunu, Lego ile hayatın güzel geçebileceğini, kötü alışkanlıkların uzaklaşabileceğimizi, çocuklarımızın bilgisayar oyunu ve telefonlardan uzaklaşıp bu oyunlarla sosyalleşebileceğini için başlamıştık. Nedenlerimizden biriydi. Şimdi önemli bir Lego grubumuzu tanıtıyoruz. Bizim bildiğiniz gibi National Geographic'te Arı TV'miz vardı. Arı TV'nin de bir bölümü olan News, haberler kısmı var. Stüdyomuz var. Burada haberler kısmının bir karavanı var. Gördüğünüz gibi çok güzel bir karavan. Çok güzel bir oyuncak. Ama karavan tanıtımı için burada değiliz. Şimdi News TV'nin haberler bölümünün, Arı TV'nin haberler bölümünün spikerleri Hippie'den bir röportaj yapacaklar. Hippie'miz biliyorsunuz Sezerok Legoman, yanında punkçısı da var ve gidiyorlar haber röportajına. Bu ürünü sonra tanıtırım size. Legoman'den bir röportaj yapacaklar Hippie'yle. Merhaba. Şimdi dünyamızda gelişen bir olay var. Ukrayna-Rusya savaşı. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz diye bir soru sorduklarında Legoman'e, yani Hippie, cevabı savaşların kötü olduğu ve dünyada savaşı çıkartanın ne kadar haklı olursa olsun hiçbir izah olmadan suçlu olduğunu söyleyebilirim. Savaş kötü bir şeydir. Savaşta sonucunda insanlar yaralanabilir, evlerinden, barklarından uzaklaşabilir ve ölebilirler. Savaşları sadece asker ve asker savaşı olarak düşünmeyin. Savaşta en kötü zayiatı her zaman siviller alır. Sivillerin aldığı bir zayiat şu yüzyılda bizim insanlık olarak Onaylayabileceğimiz hiçbir şey değildir. Sivillerin öldüğü bir dünyada da hiç kimse akşamleyin yattığında kafasını rahatlıkla yatağa koyarak uyuyamaz. Savaşı kötü tarafı insanlara zarar vermesi, sivilleri öldürmesidir. Asker tarafından baktığımızda askerlerin de hiç de hoş bir durumu olmadığını söyleyebilirim. Silah kötüdür. Psikolojisini bozar. Yıllar yılı geçse bile o psikolojiden kurtulamazsınız. Bazen filmlerde gördüğümüz gibi Rambo veya değişik filmlerde sosyal hayata dönmek çok zor olabilir. Bu askerleri de savaşa zorlamak da kötüdür. Savaşları hepimiz durdurmamız gerekir. Savaşarak bir şey elde edemeyiz. Savaşarak bir sonuç elde edemeyiz. İnsanlar akıllı canlılardır ve akıllarından davrandıklarında en kötü şeyin savaşıp birbirlerini öldürmek olduğunu anlama vakti geldi de geçmektedir. Biz şu an var olan tüm savaşlara karşı olduğumuz gibi Ukrayna ve Rusya savaşını, Rusya'nın Ukrayna işgaline karşıyız. Orada siviller eziyet çekmektedir. Biz buna karşı olduğumuzu söylemek zorundayız. Sizler de buna sessiz kalmayın. Çünkü sessiz kaldıkça zaman gelecek, size de dönecek o silahlar. Çünkü güçlünün güçsüzü ezdiği bir dünyada adalet sistemi olmaz. Ezilenler hep halk olur. İyi akşamlar. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Lego Man, Sezerok, Haber TV News'ten saygılar. Kameramanımız da size iyi akşamlar diliyor. Spikerimiz de iyi akşamlar diliyor. Hepinize iyi akşamlar. Hoşça kalın. Dostça kalın, mutlu kalın. Sevdiklerinizden ayrılmamak zorunda kalmadan uzun ömürler diliyorum. İyi akşamlar.